Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün bir yanımda çark hilesini yapacağız. Şimdi öncelikle ayarlara gireceğiz. Oradan uygulamalar, uygulamalardan çift uygulamaları açacağız. Buradan yanımda bunu alıp çift uygulamalarda aç. Aç simge ana şeye eklendi. Buradan şimdi alacağız. Önce normal yanımdaya gireceğiz. Girdikten sonra böyle getirip hediye çarkını açacağız. Hediye çarkına git. Sonra bunu böyle yapacağız. Ortaya bastık. Çift uygulamalardan yanındaya açacağız. İzin ver, izin ver, izin ver yapacağız. Evet. Devam. Tamam. Ayarlara git. Yükleniyor. İzin ver. Buradan da çarkı açacağız. Hediye çarkına git. Evet. Sonra böyle yapacağız. Alıp yarım ekran yapacağız. Sonra diğer yanımdayı da alıp yarım ekran yapacağız. İkisini birlikte basacağız. Ben bu hafta döndürdüğüm, çarkı çevirdiğim için olmuyor ama siz yaptığınızda ikisini beraber açıp döndürdüğünüzde size %100 internet gelecek. En az 2 GB gelecek. Daha fazlası için abone olun. Dahası gelecek.